Selamlar dostlar, canlı yayında takımla oynadığımız bir maçta hayalimdeki kombini yaptım ve çok keyifli bir maç çıkardık. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Video umarım hoşunuza gider. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. İyi seyirler. Var.
Gel bana buraya.
Gelsin tek.
Lan solda da adam var. Şuna çıktım lan adama. Kanka iki tane baygınım var orada. Vallahi izleyiciden çok moderatör var oyunda, haberin olsun. Yayında.
Tamam gelsin.
<laughs> 3 tane izleyici var, 5 tane moderatör var.
Ses var.
Buradan gelecek.
Ah lan. Şuraya bir yere adam düştü.
Nasıl, güzel mi öyle? Sağ sol yap.
Burası gelecek.
Tamam, diğer taraf da geliyor.
Solda geliyor. Hmm.
Lan nasıl yanıyorum lan? Ya saçmalığa bak ya.
Değil mi? Nasıl hızlı bitti ki?
Daha 41 saniyesi.
Bu nereden çıktı oğlum?
<laughs> Evet.
Şaka gibiler ya. Adam ışınlanıyor resmen. Şuradan bir kameramızı açalım. Molamız bittiğine göre.
Benim hala çantam yokmuş. Hiç hem de.
Beni çağırmayı düşünüyor musunuz arkadaşlar?
İş mi?
Baksana. Evet, ortanın açılmasını bekliyoruz.
Kanka saniyesi var.
23'te açmaya çalışıyorum. Her zaman gel kardeşim, bekleriz.
Bura neresi orası?
O yüzden dün çevirdim tablet o kadar. Sen gördün değil mi? Belim kırılıyordu tableti çevirirken. <laughs> Sola doğru gittim, kapıdan çıktım, gidiyordum az daha. Lan ne oluyor?
Var bir kişi var burada.
Dolu dolu.
O 3 kişi var.
Benim baba hareketlere bak.
Hı. <laughs> İnşallah kafana çarpmaz mı onlar?
Adam beni yok ediyordu ya.
Dışarıya doğru çıktı.
Tık yok ya çok şükür. O videoyu almayı unuttum ha. Belimin kırıldığı videoyu almayı unuttum. Oy ne buldum bakın. Bakın ne buldum bakın.
E bu bunu çekti mi? Sen mi çektin bunu?
Oğlum.
He, yo çekti.
Lan kıyafet nerede? Hayda.
<laughs> Kömürü çarptım oradan.
Oğlum üstü yok ya. Beyip buldum, üstü yok çocukta.
Kömürü çarptım.
Yarım beyipli adam buldum kanka.
Olsun, hiç yoktan iyidir.
Tabii canım.
Aynen öyle kral.
Şuradan bir üst bulayım da.
Azla yetineceğiz biraz.
Üst. Kanka burada S12 var istersen.
Sonra kim var? Yarış bunda kasa anahtarı var. Adamın açmıştır gerçi P90.
Ben de tam onu yazıyordum.
Açık açık.
<clears throat> Aldın sen.
Açık.
Onun seti giy. Sarı don. Sarı don. Şuna sarı don diyorsun ya var ya.
Gel biraz kastı.
Sarı don olur mu kardeşim? Babe. Şunun güzelliğine bak. Ama bunun üstü olması lazım. Ona bir üst ayarlamam lazım. Acil. Şöyle güzel üstü olan birini vurmam lazım. <laughs> Bunda ne varmış?
Gel gel sana direkt kombin yapacağım gel.
Bir üst lazım kanka. Altım çok iyi.
Gel abi gel direkt kombin yapacağım sana gel.
Ayda neler duyuyorum ya. Ne diyorsun? Nasıl? Tasox. Şu kombin kaç kardeşim sen söyle. 10 üzerinden bir puan verin şu kombine acil. Acil. Aynen aynen vur vur. Elif vur. Vur vur Elif vur.
Ay bir tane daha geliyor.
Gel.
Çok pardon.
Gel gel gel.
Ay ben daldım gidiyorum ya.
Gel gel gel.
<laughs> Vallahi daldım gidiyorum hiç. Şey oldum ya. Bir tane daha geliyor bot.
İnşallah bottur. Açıktan gidiyorum ama.
Geliyor mu?
Lan ne botu?
Bot bot. Prime bot.
Allah Allah.
Sorun yoktur. Benimki de bir açtı.
Lan sen bana nasıl vurursun lan?
<laughs>
Beyipliyim lan ben. Arkadaşlar tavayla adam vurma görevi var bu
Araç var mı orada?
Buggy'yle gideyim mi?
arada. Onu vuralım.
Ben yok.
Takım görevi.
Havam yok.
Araç yok bu arada.
Tava aldım ben. Hadi gidelim.
Aa yok, kaldırmada adam var ha.
Geliyoruz. <clears throat> 10 üzerinden 12. Helal be. Nasıl olmadı İlay?
Şey kim?
İlay hoş geldin bu arada.
Buggy de geliyor.
Canım yok. Lan bu çocuk bu çocuk bu çocuk. Beyipli çocuk.
Evet şöyle durdurayım mı?
Beyibini aldım diye bana kızgın.
Adamlar
Düş Emirhan şeyine.
Hadi bugün delot yapacak mısın ya? Senin gibi silahım ben. Ya şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi ya. O çocuğu kaçırdık delot yüzünden ya.
Kaçtım da gideyim.
Kaçtı kaçtı bagi kaçtı.
kaldırmaya gitmiş kanka büyük ihtimalle.
Kaldırmaya gitti büyük. Aynen.
Gel. Ha gel.
Şu kiti döneyim kanka, hemen geliyorum. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Senin beyipli şuydu ha.
Marked a location.
Beyipli o muydu? Oğlum o çocuk sinirli ya. <laughs>
Bir de bıçak attın üstüne.
Evet. Ya bu son el olur büyük ihtimalle.
Ben seni gördüm önümüzde adam.
Ölmezsek.
Çok iyisin. Mermi bitmişti. Abi 5 saat reload yapıyor ya. Şuraya bak, saçmalığa bak ya.
Ersin bıçağın varsa bassana kanka buna.
Bıçağım yok kanka maalesef. Tavam var. Lan tava atacaktım ben adamı, unuttum ya.
Bende var araba mı?
Araç geldi araç.
O. Abi önünü keseyim diyeceğim ama <laughs> pek mümkün değil gibi görünüyor.
Ersin almaya çalıştım da.
Nereye gitti lan o? Ay!
Baydım onu.
Gördünüz mü?
Ay.
Gel.
Body yedi.
Body mi atmıştı?
Body attım. Ama ben göremiyordum yani.
Ben de bir tane attım sadece.
Burada niye oldu? Kanka şurada bir donumuzu düzeltelim. Ay AVM mi? Kanka 35 mermi AVM.
Peki. Şu buggy'den kurtulmamız lazım.
Harbi tek yeseydi çok iyi olurdu ya. Hemen yarın TikTok'ta.
Burası çok kötü.
Aşırı kasıyor. Ne oluyor lan?
Lan. Allah. Allah sıkıyorlar.
Köşede kanka. Adam iniyor.
Adam var burada. Kaldım burada.
Düştü mü?
Çok vurdum da abi inanılmaz sıkıyor.
Aşağı mı atladı?
Yok yok. Düşmedi. Aşağı atladı. Hı hı.
Ha.
Aşağı atladı. Buraya gösteremezler.
Hangarın içine girdi de bu taraflar da dolu herhalde.
Ersin gelsene sağ aşağıdan şey oynayalım. Direkt oynayalım.
Aha dur kanka, dur dur dur.
Efe.
Arkam da geliyor.
Şeyden bakıyordu ya. Tamam.
Çok iyi.
Direkt oyna binayı. Şeyler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şeyde geliyor kilisenin o taraf.
Bomba geldi.
Nereden geldi bu?
Hangar atıyor bombayı.
Kırmızı mı var?
Hangar atıyor büyük ihtimalle. Aynen hangar kutu vardı şurada.
Şöyle bir sektirerek. Bir tane daha sektirerek.
Benim bıçağım.
Oo arkası var arkası.
Neresi? Neresi? Arka.
Arkası var galiba.
Bıçakla gittim ben.
Kırmızı kırmızı. Çok iyi. Uy, o neydi?
Üf. Nerede lan o?
Onun kendini kaldırması yok değil mi?
Mahir. <laughs> Mahir neredesin Mahir? Bilmiyorum ki.
Eloş adam var mı sana canım?
Hı hı.
Info atıyor.
Tam öldü bu.
Öldü mü?
Hı hı.
Ben buraya koşana kadar bıçak.
Şimdi alayım da.
Şey, kiliseyi vurdunuz mu?
Kilise mi var?
Yok kilise daha oynamadı bize.
Var var. O şeyde bakamadım.
Hadi P90 mermisi ver. Kimseyi görmüyorum ha bu arada.
Ay, araba geliyor.
Aa, araç geliyor. Gel gel gidelim. Ersin gel.
Nereye gitti lan? Sadece izi çıktı.
Sağlı gitti.
Aha sağlı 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 gidiyor.
Tepeye mi aldı?
Ya adam.
Durdum bilmiyorum, ben görmedim.
Helal sana be. 7 tane adam vurmuş. Aha sağdan gidiyor kanka. Yapma.
Kulübede kaldı lan sanki.
Kaldı kaldı.
Kulübede kalmadı, devam etti.
Önümüze Ersin.
Solda da bot mu var, adam mı var? Solda bir şey var.
Nerede?
Kulübede
Watch out!
Ersin onu vursana.
var, burası da var Ersin.
Arkası dönük mü?
Okay. Watch out! Watch out!
Aha.
Çok koşuyor.
Marked a location.
Sürüyor.
Abi niye tek yemiyorlar ya? Çıldıracağım ama. Çıldıracağım ama. Hadi gidelim.
<laughs>
Mermi değiştirmek için bunun ya. Önümüzden biri daha koşuyor Ersin
Watch out!
Aha sol sol sol.
sağ.
Bot lan o. Ah lan. Nerede lan o? Bot değil mi bu?
Değil. Pochinki'ye mi dönsek çok iyi.
Gidenler bunlar değil ama ya. Değil mi?
Bakalım bakalım ya.
Yok gidenler bunlar değil.
Beşi bot olması dışında gayet iyi.
Belki bunlar da şurada.
<laughs> Nereden biliyorsun bot olduğunu? Belki gerçek adam.
Sağımızda aynen koşuyor.
Sol.
Marked a location.
Mermi finiko.
Ersin tam karşımızda 135. Bak koşuyor.
Burada da bot takımı var ha.
Silah değiştirelim.
Burada.
Hadi güzel bir şey verelim. AVM K. Lan adam varmış.
Lan <laughs> ya.
Tamam.
Kardeşim adam intihar etti, yapacak bir şey yok.
Arkaya bakıyordum.
Adam arabanın önüne atladı harbiden bu arada.
Arkaya bakıyordum.
<laughs> Burası Biraz vermiyorsun. Demin tutuyorlardı birbirlerini.
Ha 2 var 2. Bu dışarıdan. Abi bu gel gel gel, bu bug yapmış gel.
Ne vuruyor lan? Aa evet.
Aa.
Yiyorum hala.
Lan buna birimizin ölüp şikayet etmesi lazım ya.
Ha şuradan bakacağım.
Ben dünkü dün gördüm bu bug'ı.
Beni öldürdüler geçen bir kere ya.
Ama ateş edemiyorlar bildiğim kadarıyla. Dünkü bug'da öyle değil.
Şikayet ettik, bir şey de olmadı.
Söylemek istemiyorum ama hem ateş ediyor hem de bitiriyor üzerinde.
Hayır ediyor. Beni bitirdi. Aynen öyle. Geçen bizi bitirdi hatta İbo var.
Dün ateş edemiyorlardı benim gördüğüm bug'da. Atlas bir...
Watch out!
Sağ sağ fişek var.
Marked a location.
Yok. Süre yok. O kadar yok ya. Atamayız bir el daha.
Burada
Burada da adam var.
<clears throat>
mı şey köprü tarafında.
Watch out!
Adam var. Burada adam var. Bot mu? Fişek ileride galiba. Yo.
Oğlum başlasana lan.
Ya.
Oğlum benim mermi kuru sıkı mı acaba? 50 tane vuruyorum adama. Ya dur. Fişek mi var mermisi? Mermi yok.
Aa, fişeği mi atmış? Fişeği bu attıysa arabaya gidelim gelelim.
Bilmiyorum ki bu mu attı?
Bu.
Arabanın durumu iyi mi?
İyi de bas hadi. Seni mi kıracağız?
Hayda. <clears throat>
Buraya doğru bir canavar kamyon.
Harbi su tabancası ya. 50 tane vurdum adama düşürmek için. Şeyde de AVM vurdum ha gelirken. Yoksa o da düşmeyecekti.
Önümüzde arası canavar kamyon var.
Gidiyor hala. Fişeklere
Ah lan.
Güzel.
Çıkmıyor ya. Bugün düzgün bir vuruş çıkmadı be.
Pardon.
Down.
Araç.
Neden aynı saatte kapıyorsun? Yani bir yayın saatimiz var. Yayın saatine biraz daha önem göstermeye çalışıyoruz.
Köprüye mi gitti?
Sabah işi var.
Bu araba nereye gitti ya?
Şurada bir araba durmuş ama.
Watch out!
Nerede?
Nerede?
O mu acaba?
Meklerim durmuş işaretteki evde.
Tam Max olur o zaman.
Marked a location.
Aynen şunda adam var.
Adamlar var. Hadi.
Bak şeyden de vazgeçiyor.
8 tane bombam var. Bir tane nade atabilir miyim? Böyle bir alan.
Hayır atamazsın. Atladı Ayşe.
Canlar az bu arada.
Helal.
Pardon kanka.
Tamam, ben kendimi kaldırıyorum. O adama body vurdum ha. Ama düştü değil mi?
Ben senin benim yanımda olduğunu bilmiyordum ha.
Lütfen düşme.
Bomba attım gitme.
Oy gözümün önünde patladı adam, çok güzel bir anda.
Ya kardeşim adam kill almayayım diye beni bayıyor, ondan sonra oynuyor.
Valla ben şu köşede uslu uslu bekledim.
Kanka ben senin yanıma geldiğini hiç görmedim bile bu arada.
Mahirler korksun. Kanka ben mecbur geldim
Ay
Lan.
bu arada.
AMR yedim.
Ne oluyor lan?
AMR
Adam arabanın içinden geçti ya.
Nereden atıyor lan o? Kılıcımız var ya.
<laughs> Bana da vurdu.
Ama nereden atıyor kanka?
<laughs>
Aha.
Ya Eloş. Sen de açacaksın bu arada.
Yo benim yerimde sadece 20 hasar vurdu. Nasıl vurdu bilmiyorum AMR'yi.
Kanka tepemizi alıyorlar ha.
Sen ona daha kimin iyi olduğunu göster kardeşim.
Arabayı orada mı bıraktınız?
Evet ölmemek için. Mac var içeride. Siz alın Mac'i, ben ona bıçaklasarım çok güzel.
Evet. Nerede mi bunlar?
Tepeye çıkıyorlar ama.
Kanka sağ tepeye aldılar. Ya da alana gittiler bilmiyorum. Ama sağ tepeye doğru gittiler.
Çanakkale'ye doğru mu?
Evet. Şuradan gittiler. Yani oradan açılıp bu tarafa gelmiş olabilirler.
Bir tane
Durmamış. Aha. Yo, durmamışlar, durmamışlar, durmamışlar.
Yo sağımızda sağımızda. Yo şeymiş lan. Eloş bize
Benim o.
Elif bize bir vursana ya.
bir vurman lazım.
Arabam da çok fenalarda.
Ah be. Turta beni sabit desene. Bir kere. Sen nereye sabitlesin lan?
Nerede mi?
Oy.
Oraya Çanakkale diyen biz ben değilmişim. Orada herkes Çanakkale diyor ya.
Çıkıyor herhalde. Önümden araba geliyor.
Çanakkale demeyeni ben bilmiyorum. Nerede lan o?
Başka yok şey yok. Oy.
Ya kanka şaka gibi.
Bekliyor. Benim arabama da bıçaklar
Orası Çanakkale galiba.
Abi.
adamlar lütfen. Ya AMR'ye yine tutuyor ya.
Ben sen şu AMR'de var ya.
Ya ben şuna bir tane vurayım, bekle dur ya. Nerede bu köpek? Aa gördüm. Arabaları vurdurmayın yeter.
Bak bu arabaya da atıyor abi.
Arabam zaten canı.
Ha, görüyor musunuz? Nerede?
Görmüyorum.
Şeyde çatıda
Watch out!
Ay şunda.
Ha, tam sağda mı?
Kalktın oradan. İşaret çıktı mı Ersin?
Gördüm. Çok geç gördüm.
Biri orada, biri de daha sağında bilmiyorum.
Ben sağa bakıyorum ya.
Ersin burası atıyor mu size?
İyi misin orada? Yok.
İyi gibiyim.
Bir yerden atıyor ama şu. Tam sağa bakamıyorum ki.
Bu adam hala şey atan ya. Bakta kalan adam.
Kanka tepeye açılıyor.
Helal.
Bir daha var orada.
Acil oraya baksana kanka. Acil.
Direkt
Canı yok lan onun.
Tamam onu ben çekerim. Baygın mı?
Deli otuna
Noktasana.
hep body yiyorlar. Hep hep hep.
Oğlum tüm arabaların canı çıkmış ya.
Ben biraz sıktım o arabaya ya. Ağaç arkası olunca dedim arabayı patlatayım bari.
Bir tek baktaki kaldı bir.
Bir o var.
Baktaki var bir tane.
3 biz. Bir tane daha var ama. Bakta 2 kişi mi var acaba?
Araba. Basma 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 Ersin. Basma.
Ne? Bu açık orası yani. Yani işin enteresan tarafı etkinlik alanda yani.
Ya biz bunu ne yapacağız oğlum ya?
Rahatsız etmiyor
Elif sen bunu öl. Aha. Tamam. Bu muydu acaba şeyi?
Beni orada bırakın da. Yok yok sen değil.
Şu sis ne?
İşte durun.
Sağda bir sis var ama bu mu attı acaba?
Evet.
Bak burada.
Ha burada hala. Kanka inersek vurur bizi ya. Elif sen buna öl, şikayet et.
Tamam siz gidin.
Ay, sen de
Altta bak bu tarafta bir yerde.
Watch out!
ölene kadar. Ne lan? Yaptım. Alo yaptım. Ne yaptınız kanka, ne diyorsunuz? Ben muhabbetlerden biraz uzak kaldım. Çıkmış mı lan bu? Durun tava girseydik buna ya.
Lan bu aşağıda değil ki.
Tava girseydik buna be.
Çıkmış o zaman.
Victory belongs to us.
Başından beri burada olmasın bu arada çiçekten geçti.
Güzel maçtı, güzel. Elinize sağlık. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.